Herkese merhaba. Uzun zamandır bir arabamız vardı, abimin BMW'si. Bu arabayı böyle bir bakımını aksattık, ilgisiz bıraktık işte. Deyim yerindeyse üvey evlat muamelesi yaptık. Bunu bir elini ayağını toparlayalım, sağını solunu toplayıp binelim dedik. Ama bir türlü başlayamadık buna. Bu videomuzda size onu göstereceğim. Yani araba vasat halde yatıyor sürekli. Şimdi gidip size göstereceğim onu. Lastiklerini falan değiştireceğiz. Bir de elimizdeymişken komple bunu bir boyatalım. Bakımlarını yapalım. Güzel bir şekilde sokalım dedik. Şimdi sizlerle bu videoda onu izleyeceğiz. Nasıl yaptığımızı.
Bu araba bir aydır falan burada böyle yatıyor. Hırsız arabası gibi zaten. Lastikleri falan inmiş. <laughs> Bunun normalde çelik jantları var. Onlardan bir tanesi kırıldı. Biz onu tamir ettirdik şimdi. Geçici olarak şu arkadaki tenekeleri takmıştık ama o da patlamış şansa. Şu öndeki. Bunun da havası inmiş falan. Şimdi bunun bir lastiklerini şişireyim. Bakalım çalışacak mı bu araba. Ondan sonra ufak ufak toplamaya geçeceğiz bunda. Lastiği de bu küçük kompresörle şişiriyoruz. Çakmaklığa takılıyor. Böyle ufak olduğuna bakmayın, gerçekten çok güzel işe yarıyor. Acil durumlarda hayat kurtarıyor diyebilirim.
Şimdi malı yükledik arabaya. <laughs> Gördüğünüz gibi her yerde jant, lastik falan var. Arabanın lastiklerini değiştireceğiz. Eski lastikleri çok kötü olmuştu. Çelik jant yapalım dedik. Böyle çok kötü duruyor ya. Araba siyah, jantlar siyah. Böyle hırsız gibi geziyoruz işin açığı. Şimdi gidip jantları değiştireceğiz önce. Ondan sonra bakalım bir bakım yapacağız. Periyodik bakımlarını aksattık, bayağıdır yatıyor araba çünkü. Bakımlarını yaptıracağız. Alt takımında falan baktıracağız. Bir şey varsa onları da yaptıracağız. Hafiften bir sağa çekme var çünkü arabada. Rot balansını da yaptırıp ondan sonra boyaya vereceğiz arabayı. Ondan sonra bakalım nasıl olacak göreceğiz. Şimdi gidelim şu jantları taktıralım bir arabaya ilk başta. Yeni lastik aldık, 4 tane sıfır. Ondan sonrasını zaten hep beraber göreceğiz, bakalım neler yapacağız. Evet, lastikçimize geldik. Şimdi jantlarımız bunlar. Bunlar E46 M3 jant olması lazım yanlış hatırlamıyorsam. Şunda ufak bir eğiklik vardı, bunu düzelttirdik. Şimdi yeni lastiklerimiz takılacak bunlara. Bunlar zaten bizim önceden arabanın üzerinde olan jantlardı. Bu sağdaki arkadaş birazcık sıkıntı çıkardı bize. Ondan teneke taktık arabaya. Şimdi tekrardan bunları takacağız. Lastikler de bunlar. 225 40 18 0 aldık bunları da. Ucuz fiyatlı bir lastik, iş görür. En azından sıfır yani, yeni yenidir.
Şimdi rot balansçıya gidiyoruz. Lastikleri taktırdık. Bir balansımız yapıldı ama rot yaptıracağız. Büyük ihtimalle alt takımda da bazı sıkıntılar var. Onlara da bir baksın, arıza tespitini yapsın. Gerekirse ön takımı elden geçireceğiz. Zaten bakıma girecek araba. Hepsi bir arada yapılacak onların da. Şimdi ön takım testi yapıldı rottan önce. Bir takım şeyler çıktı. Belki görürsünüz siz de. Direksiyon kutusu bozuk. Sağ rot mili, sol salıncak arka burcu, bir de viraj demir kasa lastiği demiş. Kasa bağlantı lastiği bunlar. Bundan bir tek direksiyon kutusu birazcık sıkıntı. Pahalı bir parça. Diğerleri ucuz. Çok fazla bizi derde sokacak şeyler değil. Bir Serdar'ın yanına gidelim bakalım. Belki kutuyu tamir ettiririz, bilmiyorum. Çünkü 1,5 kimya vardır bunun kutusu. Şimdi gidip baktıracağız ona.
Şimdi Esenyurt'a geldim. Buradan gerekli parçaları aldım. Direksiyon kutusu zaten yokmuş yan sanayi üretimi sıfır olarak. Sıfır fabrikasyon geliyor BMW'den. Onun da fiyatını hiç sormadım çünkü tahmin edebiliyorum en az bir 3-4 milyar çekerler. Belki daha da fazla, bilmiyorum. Onu tamire yollayacağız. İşte kasa bağlantı lastikleri, rot mili, viraj bilmem neyi falan filan hepsini aldık. Filtrelerini de aldık. Çok da ucuz tuttu ya. 350 lira tuttu hepsi. Ben bir 600-700 tutar sandım ama uygun tuttu. Bu arada parçaları da Esenyurt'ta Elde Otomotiv'den alıyorum. Onun da reklamını yapacağız ama. <laughs> Sevdiğim bir insan, o da uygun fiyatlı veriyor bana, hep onunla çalışıyorum. Şimdi götüreceğim, taktıracağım parçaları. En son rota ayarı yapılacak. Ondan sonra mekanik bakım işimiz bitiyor. Bir boyaya geçeceğiz. Ama boyaya da ne zaman geçeceğiz hiçbir fikrim yok. Evet, şimdi geldik bakıma. Ne yapacağız Serdar'cığım buna?
Bakacağız kardeşim.
<laughs> Lifte de aldık ama bunu nasıl kaldıracağız?
Biraz okşayacağız, kalkacak.
Terbiyesiz herif ya. Akın! Gel seni ünlü yapacağım, gel.
Yok abi.
Akın, bu nasıl kalkacak?
Ben kaldıracağım şimdi onu.
Şimdi alt takımını yapacağız, motor bakımını yapacağız. Direksiyon kutusunu söküp tamire yollayacağız arabanın. Çünkü yenisi çok pahalı. Mecbur tamir yaptıracağız. Akın Usta bak bakayım doğru mu almışım?
Bakıyorum abi.
Hop Akın, ne yapıyorsun oğlum, öldüreceğim bizi lan. Bak bak, kırdın jantı.
Yenisini alırız abi sana.
Vay kardeşim.
Eski şey yok. Ay. Sağ sol salıncak arka ucu falan veriyor.
Dur kanka bir dakika. Bunun kutuda nasıl ses var be?
Ne bileyim, Yusuf abi direksiyonu tut dedi bana.
Kanka kutuya hiç girmeye gerek yok bunun. Boşu boşuna.
Boşluk yok kutuda.
Çok fazla bir boşluk yok.
Sen bilirsin hacı.
Normal yani.
Bu modellerde normal öyle şeyler.
Modelden diyorsun Akın.
Aynen abi.
Bir taraf tamam. Bunlar kasa bağlantı lastiği olarak geçiyor. Şimdi bir de burada var.
Fazla sıkma, kopmasın.
Bir tarafın rot mili vardı galiba. Rot kolu mu?
Evet, sağa böyle 4 mili var.
Rot mili. Ne yazıyor? Sağ.
Sağ taraf.
Yani orası. Şimdi kutuyu sökecek miyiz, sökmeyecek miyiz ya?
Şunları değiştireyim. Sökelim mi abi?
Ne diyeyim? Serdar ne diyor?
Zor bir şey değil.
Ya sökmek zor değil de Serdar boşluk yok diyor o kadar fazla.
Boşluk yok mu abi? Boşluk yok mu?
Şoto'ya sormak lazım.
O kahverengi olan gitmiş.
Satılmış mı? Yapma ya. Temiz araba durmaz abi. Akın nasıl yaptın?
Yıkadım abi spreyle.
Ya Akın sana özel muamele yapıyor oğlum. Ne dedin bu çocuğa sen?
Evet. Çok özel.
Akın beni seviyor ya. Özel muamele
Vallahi
Çok özel bir muamele.
yapıyor.
bilmiyorum, seviyorum, başka bir şey için mi yapıyor anlamadım.
Neredeyiz? Tabii ki Deha Oto'da Mehmet Usta'nın yanında boyacıdayız. Kompaktımızı komple fırın boya yaptıracağız. Zımparası macunu yapıldı. Tamponları tamir ediliyor. Bir hafta 10 güne biter bunun işi.
Evet, araba bitti. Sonunda abimin arabayı bitirdik. Kaporta boyası yapıldı. Buna Mercedes gibi böyle çürük işlemi falan yapmadık. Arabamız zaten öyle bir çürüğü çarığı yok. Yani 2003 model zaten kolay kolay çürüyecek bir arabada değil. Ama çok çizik falan vardı zaten görmüşsünüz. Biz komple bir fırın boya yaptırdık yine. Mehmet ustamıza ellerinden öper. Selam olsun buradan ona. Arabayı komple fırında boyattık aynı Mercedes'imiz gibi. Çizikleri, çarıkları hepsi gitti. Onun haricinde birkaç ufak tefek şeylerini değiştirdik. Örneğin stoplarını, sinyallerini falan hep çatlak vardı. Onları abim yeni almış. İçinde de birkaç ufak değişiklik yapmış abim. Onların da size videosunu çekeyim. İçine şöyle bir ekranlı teyip taktık. Şu an televizyon kanal araması yapıyoruz ama bizim burada çekmiyor. Haricinde şöyle bir ışıklı vites topuzu koyduk arabaya. Akşamları çok güzel bir görüntü oluyor arabanın içinde. Onun dışında içinde başka bir şey yapıldı mı? Yapılmadı, yok. Ben size dışarıdan göstereyim arabaya yapılanları. Stopları değişti. Sisleri temizlendi. Onları temizledik. Haricinde bu kapı fitillerimiz, özür dilerim. Kelebek cam fitillerimiz çok kötü durumdaydı. Bakın bunlar. Bunlar çok kötü durumdaydı. Bunları abim yaptırmış. Çünkü bunlar tek satılmıyor. Bunlar için komple bu kelebek cam değişmesi gerekiyor. Bunları yaptırmış abim. Stoplarımız sıfır takıldı. Çok da güzel oldu. Benim yavrum da burada yatıyor. <laughs> Yarın muayeneye girecek o da. İnşallah bir sıkıntı çıkmadan geçiririz. Şu sinyaller yeni. Farlarımızı temizleyemedik çünkü bunların içine Angel aldı abim. Angel'ları takacağız haftaya kısmet olursa. O zaman açınca komple detaylı temizleyeceğiz. Sislerimiz temizlendi. Boyası zaten hatasız. Şu an yeni boyandı araba. Daha seramik kaplama falan da yapılacak buna. Yaldır yaldır yanacak inşallah. Evet, araba böyle. <laughs> Beğendiyseniz, beğenmediyseniz, beğenmediğiniz neresi varsa söyleyin. Biz de bilelim, yorum yazın arabanın videonun altına. Onun haricinde söyleyeceğimiz başka ne var? Ben yoğun bir şekilde çalışıyorum. Abim de aynı şekilde çalışıyor. Yani çok fazla video çekmeye fırsatım olmuyor. İşten güçten dolayı. Elimizden geldiğince böyle ufak tefek araya sıkıştıra sıkıştıra bir video yaptık size. İnşallah beğenirsiniz. Şimdi diyeceksiniz ki bu maliyetler ne oldu bunun? Ne kadar tuttu? Çok para gitti mi? Ya çok para gitmedi. Ben size tek tek söyleyeyim. Arabanın kaporta boyasını yanlış hatırlamıyorsam 3500 liraya yaptırdık. Komple fırında. Stop aldı iki tane abim. Onların fiyatı da yaklaşık 900 lira olması lazım. Tam hatırlamıyorum. İki tane sinyal 400 lira.
Teybe para vermedi. Teybe arkadaş hediye etmiş ona. Işıklı vites topuzu 150 TL olması lazım. Ya da 130 arası bir şey. Yani topladığımız zaman ne yapar? 3,5, 900 daha 4400, 400 daha sinyaller 4800. Yani buna da 200-150 arası bir şey desek 5 liraya gitsin hani. Fitillere ne verdi bilmiyorum ama fitiller de 200-300 lira tutmuştur. Yani totalde 6000 lirayı bulmamıştır bu arabanın masrafı. Tam çünkü bilmiyorum, hiçbirinin parasını <laughs> ben vermediğim için. 6000 lira falan bir masraf olmuştur. Ha, bir de lastik alındı 4 tane. Onlar da 1400 liraydı. Tam hatırlayamıyorum. 1400 gibi bir rakamı vardı. İşte 1400'ü takması makması gidip internetten aldı çünkü lastikçiden almadı direktman. Taktırması maktırması 1500 lira. Jantlar zaten bizde vardı. Bu arabanın kendi jantlarıydı onlar. Onlara para vermedik. Başka ne yaptık bu arabaya? Ön takımı falan yapıldı ama inanın onlara ne harcadığımızı hatırlamıyorum. Yani toplamda bu arabayı ortalama dersek 8 lira falan bir masraf ettik. Şu anda çok güzel bir hale geldi bence. Benim gözümde yapılması gereken ne var derseniz, abim inşallah paraya kıyarsa bir tane double direksiyon, bunların çatal direksiyonları var. M direksiyona benziyor, tuşlu ondan. İki tane Recaro koltuk koyduğu zaman bu araba gayet tatlı bir araba olur. Zaten şöyle söyleyeyim, kilometresini size göstereyim bu arabanın. Araba daha orijinal 138 binde. Evet, videomuz bu kadar. Eğer arabayı da videoyu da beğendiyseniz bizim videomuzun altına bir yorum yazın. Mutlaka yorumlara çok önem veriyorum ben çünkü, iyi veya kötü. Bir de abone olursanız çok sevinirim. Kalın sağlıcakla, görüşmek üzere. Bir sonraki videomuz bakalım ne olacak.